Pek çok konuda çalışıyoruz çünkü e, bu müsilajın tek bir sebebi yok. E, birçok zincirleme etkiden e, meydana gelen bir oluşum. Bu yüzden de e, biz birçok parametreyi araştırıyoruz ve sadece enstitümüz ve genel müdürlüğümüz bünyesinde değil, farklı üniversitelerle e, bu konuda uzmanlaşmış çok değerli bilim insanlarıyla beraber çalışıyoruz ki İstanbul Üniversitesi Deniz Bilimleri İşletmeciliği ve Enstitüsü, aynı zamanda Ankara Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ile de işbirliği yapıyoruz. Ee, İstanbul Üniversitesi'nden e, çok değerli hocamız Doçent Doktor Ahsen Yüksek ve yine Doçent Doktor Nazlı Demirel'le, Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hicran Yavuzcan da e, projemizde etkin olarak görev yapmakta. E, biz de e, başta saha çalışmaları olmak üzere tüm çalışmalarda kendileriyle beraber hem e, verilerin elde edilmesi hem sonuçların değerlendirilmesi de beraber çalışıp e, bu uzun soluklu bir çalışma olacak muhtemelen. E, projenin sonunda da e, bu müsilajın e, oluşmasına sebep olan etkenler, e, pek, pek çok etken olduğunu düşünüyoruz ve e, bunu, bu müsilajın e, oluşmaması ya da minimumda kalması için neler yapmalıyız, ne gibi önlemler almalıyız, e, buna ilişkin sonuç ve önerilerde e, bulunmayı e, planlıyoruz. İlk amacımız e, buna sebep olan etkileri net olarak ortaya koyabilmek. Etki demiyorum, etkileri diyorum. Pek çok etki var. E, çünkü müsilaj öyle bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Biz sürekli Marmara Denizi'nde çalışıyoruz. Bizim için Erdek Körfezi çok önemli. Çünkü Erdek Körfezi Marmara Denizi'nin akciğerleri diyebiliriz. Oksijen seviyesinin en yüksek olduğu pek çok balığın, Marmara Denizi'nde en çok balığın üreme bölgesi olarak tercih ettiği bir bölge Erdek Körfezi. Ee, biz o yüzden Erdek Körfezi'ne çok önem gösteririz ve sürekli burada projeler, bilimsel projeler gerçekleştiririz. En son yaptığımız TÜBİTAK destekli bir projede iki bin on dokuz yılında biz aslında müsilajın yavaş yavaş e, gelmeye başladığını gördük.
E, ne yazık ki e, tahminlerimiz de doğru çıktı. E, ve bu durumlara geldik. E, proje sonunda da inşallah e, bu müsilaja sebep olan tüm etkileri ortaya e, koyup bir belki geliştirebilirsek çok uzun vadede bir erken uyarı sistemi. Bu sebep olan tüm etkileri e, iyileştirip müsilaj oluşumuna bir daha e, inşallah görmemek e, ve daha iyi bir Marmara Denizi, daha sağlıklı bir Marmara ekosistemi için e, sonuçları ortaya koyup ve en önemlisi tabii bu sonuçları, görüşleri, önerileri uygulamaya koyup inşallah Marmara Denizi'ni e, çok daha iyi bir hale gelmesini sağlayabiliriz. Amacımız bu.